Size vur dedi, öldür demedi.
Onlar genç adam.
Fatma al işte.
Vallahi
Ya birbirine söylesene de çıksın.
Salatayı bitirdik.
Bir de bana verin kız.
Ya Selma birbirinin önünü kapatın.
Şerbeni topla.
Anamınki büyük olacak ha.
Aha
Verdim ben.
Yeter. Hep de salata yiyin.
Ne kokuyor?
Senin sıran da bana gelir.
He?
Senin sıran da bana gelir.
Gel şöyle gel.
Ben hepinizden kibarım.
Ömer Osman ne zaman vereceksin sen?
Ben mi?
Ha gel bakalım şöyle.
Allah nasip ederse biraz sonra vereyim.
Düğün ne zaman?
Düğün sürür, çay sürür.
Nasıl bir düğün yapacaksın?
Şöyle bir düğün yapacağım ki demeli.
He. Nasıl demeli yani? Ne demeli?
Güzel demeli. Nerede demeli ya?
Rakı çok olacak mı?
Elbette.
Bibi. Sen önce bir kendini tanıt.
Sen ismini bir söyle bakalım.
Tanıt kendini. Kimin, Bir dakika dur.
Aysel Türker.
Kimin kızı olduğunu söyle güzelce. Bizim dilce söyle. Kibarlaşma boş ver. Amcamın ismini söyle.
Osman.
Osman Toksoy'un de.
Osman Toksoy.
He.
Kızı Aysel Türker'im. Aysel Toksoy. Öyle diyeyim canım.
Enişte kimle evli olduğunu söyle. Bibi.
Senin
Ha.
Kimle evli olduğunu söyle.
Osman Türker'le.
utanmadın evlendin ya.
Ev, Osman Türker'le ev.
Hiç utanmıyorsun mi? Hemen. Hiç utanmıyor.
Sonra düşürüyorlar.
Koca emmi, emmi, bebeğin alıp da hiç utanmıyor musun?
Al ben evlendim diye görün Bekir'im.
Kocan nerede senin kocan?
Abi
Burada.
Nerede? Hani ya?
Senin de önünde.
Varacak hiçbir kimseyi bulamadın başka sen ya.
O nasılmış da?
He?
Ana telekleri çiğneme ana.
O nasılmış da?
Telekleri çiğneme.
Tırnaklar çiğnersen acır.
Sen alacak hiç kimse bulamadın da.
Ha.
Bunu aldım.
Ya o da beni.
Ya başımıza, başımıza bela oldu onu kim alacak?
Ben benim kızım Bu da benim başıma böyle oldu. Kim alacak? Hastane hastane dolaştırayım.
Bibi gel Bibi.
Koyun mu gideyim?
Kapış gel.
Gel hala gel. Al amcamla.
Yayık Ayşe geldin.
Bibi.
Hapış.
Yayık bunlar.
Yayık Ankara'da. Versin bana.
Yayığı alam dedim biraz.
Hapış.
Sen nasıl yayık aldın Ankara'da? He? İyi mi?
Ayşe.
Hapış.
Gelsene anam şu.
Bak. Oğlanı babam bize yayla saldı. Ömer Osman'ı. Ana dedi emin geliyor emin dedi. Sağa baktım sola baktım. Hani yola dedim. Aha dedi yayık emin dedi. Yayı gösterdi.
Vallahi.
Dayı.
Vallahi. Sabahına.
Bir elma da bana getirin. Şerife'nin salatası bitmiş. Buna dayanabilir mi bu?
Onu indir abi. Eniştenin
Salatası bir ayda çıkmadı.
Daha çok
Vallahi. Ya bir aydan unutursa bunu ne bileyim.
Ulan gel gel ola.
Bağrını bir yırtın, bağrını bir yırtın.
Vallahi Şaban bir dayanamaz.
Alıyorum ben.
Ablam da. Elmalı bak. Kim istiyor elma? Ne güzel. Al Bekir al.
Bozuna uğraşıyoruz lan ya.
Çiğnemen ki tevekledi bir şeye yarıyor. Onu çekip Hepsini şu elma yakışırlar.
Yer misin ala?
Al al.
Elma.
Sen de bana verin lan günah.
Beni almadıysan.
Sen yemezsin ya, sen yemezsin.
Ben almasam.
Daha ömür boyu başımıza kalkar.
Oyun içeride kalmış.
Ver o küçük.
Benim koyun gitmiştir ha.
Ama İskender şuna da.
Oo, şarkı görmezsin.
Bunu açtı şimdi
Ha yol.
Evet. Kaç tane yiyeceksin sen? Kaç tane yiyeceksin?
İki. Kız sen niye dedin bunu? Tık ben Allah gitti.
Ya kızar şimdi yapmayın.
Kızmıyor, kızmıyor.
Bir film kaç milyona çevrilir?
Kar oldu, kalmadı
Yara açtı gül teninde, yara açtı gül teninde. Ağlar dağlar, dağlar ağlar, yüreğimin sancı sarar. Ağlar dağlar, dağlar ağlar, yüreğimin. Jo jo. Jo. Jo jo. Şunu çağırın.
Gel.
Kulisin üstünde. Jo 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 jo. Torun gelmiş. Tam saati. Jo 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 jo. Elif nerede? Bu bidon nerede?
Biraz
Ya Jo'yu aldırayım dedim, aldım. İçeri kaçtı. Jo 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 jo. Gel gel. Hemen aç. Jo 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 jo. Jo.
Ço ço. Ço ço ço. Gel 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 gidelim gel. Ço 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 ço. Serhat.
Güller bitmez,
Gel.
gül tenimde yara
Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim.
Gül tenimde yara Ağlar dağlar, dağlar ağlar, yüreğim sancıları.
Gel hadi. Ne kız böyle ya? Ya gideyim ya gideyim. Çık. Şık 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 şık. Çık.
Yol parası veremedim diye.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun ata ata gider, yollar gide gide biter. Mahpus kaça kaça biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma.